2, 3, 4, kayıt 1.
Garibin dünyada yüzü gülemez. Her zaman işleri zordur garibin. Bir bina yapsa da çabucak göçer, ay göçer. Dünyası başına dardır garibin, dardır garibin, ah, dardır garibin. Yeni alan gibi kendinden geçer. Her çiçek bağrına bir yar açar. Bir bina yapsa da çabucak göçer, ay göçer. Dünyası başına dardır garibin, dardır garibin. Bir bina yapsa da çabucak göçer, ay göçer. Dünyası başına dardır garibin, dardır garibin.